Bu herifin teklifini kabul etmekten başka şansımız yok.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Yani annen zaten şirketi senin için tutuyordu. Bıraksın gitsin. Öylesi daha iyi olacak.
Haklısın, evet.
Biz yine çalışır kazanırız. Kendi geleceğimizi kendimiz kurarız.
Evet, kurarız.
Gidelim ve teklifini kabul ettiğimizi söyleyelim.
Bu iş böyle olmaz Fatih. Yani bu Vahit'in dediği gibi olmaz.
Ya nasıl olurmuş?
Pes. Gerçekten pes Mukaddes. Sonunda bunu da yaptın ya. Gerçekten söyleyecek kelime bulamıyorum sana.
Ay anneciğim pes pes neye pes ya? Ne yaptım ben vallahi adam zaten gidiciydi.
Aa, bir de gidiciydi diyor ayol.
Anneciğim vallahi gidiciydi. Yani siz görmediniz, ben birkaç kez adamı yakaladım böyle sağdan sağdan toprağa bakıyordu adam.
Çatlatmayın insanı da deyin ne diyecekseniz.
Hala bir otur. Babam yakalanmış.
Ne? Ne? Nasıl yakalanmış?
Bilmiyoruz. Bize de Vahit haber verdi.
Uy o Vahit'in boynu altında kalsın inşallah. Ne geldiyse başımıza ha bu gudubet yüzünden geldi de.
Ya siz beni hiç dinlemeyin, tamam mı? Hiç dinlemeyin. Bir de biz koruruz, biz saklarız diyordunuz. Ya madem saklayamıyorsunuz, niye karışıyorsunuz? Bırakın ben saklayayım işte.
Elif Su ne diyorsun sen? Bizim kimseye sakladığımız yok. Allah Allah, biz suçlu muyuz?
Ya enişte kim dinleyecek bizi Allah aşkına ya?
Uy benim bahtı kara abim. Uy benim canım abim. Yetmedi mi ha bunca çektiğin çile benim bahtı kara abim.
Ya Nigar!
Ah bak sesi hala kulaklarımda çınlay, görüyor musun? Sanki hiç gitmemiş gibi ha buradasın.
Baba!
Reis baba!
Hapise mi kaçtın?
Yok, yakalayamadılar ki beni.
Ha, yakalanmadın mı?
Yok, adalet yerini buldu.
Ben ondan değil, şey yapmasın diye.
Ha, birileri malikanede olduğumu ihbar etmişler. Kesin bu o Vahit itinin işidir.
Malikaneyi bastılar yani.
He.
Annemin.
Bırak Fatih şimdi anneni falan. Baba, bizim seninle konuşmamız gereken bir şey var.
Ne olur? Bir üstümü değişeyim, konuşuruz. Tamam. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Dayısının gülü. Çekil.
Çok şükür ya. Çok şükür. Oh. Vahit'in boynu altında kalsın inşallah.
Oteller zincirinin anahtarı gitti. Yatlar, katlar, helikopterler gitti. Ay.
Sakin ol. Al Django'yu bakayım.
Ah, ah Canko.
Mukadder, sen de mi? Rica ederim aklınızı başınıza toplayın. Adam öldü, siz neden bahsediyorsunuz burada?
Ay sultanım ben acımdan ne dediğimin farkında mıyım ayol? Ay dağ gibi servet gitti mi gitti ay.
Ay vallahi dağ gibi servet hık dedi gitti birden. Ay bana bak ne diyeceğim sana ama sen elini sallasan ellisi be yavrum.
Katil, katilsin sen. Sen benim kocamı öldürdün.
Kız sus arsız, ne kocası? Daha imza bile atmamıştınız. Kar kaldı işte, yüzük versene bana.
O çatal dilin var ya senin. Yılan gibi çatal dilinle zehirledin adamı. Ah servet, dağ gibi servet.
Mukadder vallahi adam kaldıramadı diye gitti ayol. Hani dal sarkar kartal kalkar açısından diyorum yani ben.
Sus! Yüzsüz yüzsüz konuşma, öldürürüm bak seni.
Şevket Bey'den bir haber var mı Fehmi?
Yok anneciğim. Umarım yakalanmamıştır.
Allah, hangisi daha kötü bilemeyeceğim. Acaba teslim olsa daha mı iyiydi?
Bekleyip göreceğiz.
Hı. Söyle bakalım Zeynep, ne konuşacaktın benimle?
Sen doydun mu iyice?
Sen onu bırak, anlat hadi. Sen ne diyeceksin?
Hayır, anlatacağım şey yani iştahını kaçırabilir de.
Ha bu kadar yaşadığımdan sonra ben de işten mi kaldı ha? Anlat sen hadi, anlat.
Vahit bizim eve geldi.
Uy! Uy sen ne diyorsun da?
Eve bir girdik, Selim'le oynuyordu.
Selim nerede? Selim nerede ha?
Selim yukarıda yukarıda, merak etme, uyuyor uyuyor. Ya misafir gibi girmiş işte eve. Semanur Hanım'a da amcasıyım demiş. Kadıncağız da nereden bilsin, almış içeri yani.
Ha ben size demedim mi da? Ha ben size demedim. Ha bu herif sizin izinizi sürer, sizin peşinizden gelir demedim. Bak gördün mü? İyi ki kaçmışım.
Reis baba sessiz ol.
Ha ne istiyormuş bu adi herif?
Her şeyi. Yani annemin üstüne olan şirketi, evleri, arabaları, uçağı ne varsa her şeyi istiyor. Bizi de Ertan'la tehdit etti. Eğer istediklerini vermezsek Ertan'a gidip Selim'in gerçek babası olduğunu söyleyecekmiş.
Ne biçim bir insan bu ya?
İnsan değil o.
Ulan ben bu herifi geberteceğim o zaman ya.
Baba, bak diyorum ki ne istiyorsa verelim bu adama. Ya vallahi benim hiçbir şeyde gözüm yok. Vallahi billahi ben sadece huzur istiyorum baba. Verelim gitsin.
Ha sen bunu annen olacak o Kara Meryem Hanım'la konuş. İnat eden kendisidir çünkü.
Nereye? Bizim eve mi?
Yok. Ben kendi başımın çaresine bakmaya gidiyorum. Sen merak etme.
Hadi Fatih.
Emin misin?
Hadi. Ama sen Selim'e göz kulak olursun değil mi? Biz geleceğiz.
Bakarım kızım bakarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.